Bugün altı Aralık iki bin yirmi beş Cumartesi, gündemin öne çıkanlarıyla karşınızdayız. Önemli bir değerlendirme vardı yine gündeme yansıyan, sizlerle buluşturacağız. iki bin yirmi altıda borsada yirmi binli seviyeler görülebilir. Yükseliş mi başlıyor başlığıyla yer almış Ekonomist Ali Bahçuvan'ın derlediği haberi sizlerle buluşturalım. FİNYAD Başkanı sıfatıyla yaptığı değerlendirmede iki bin yirmi altı yılında A B D Merkez Bankası'nda yaşanacak başkan değişiminin küresel piyasalarda tarihi bir kırılma yaratabileceğini söyledi Ali Bahçuvan. Ve Bahçuvan'a göre Jerome Powell'ın görev süresinin Mayıs iki bin yirmi altıda dolması ve Donald Trump'ın faiz indirimini destekleyen Kevin Hassett'ın başkan olarak atanmaya yakın olması dünya piyasalarında agresif bir gevşeme döneminin başlangıcı olabilir. Ekonomist Ali Bahçuvan, Hassett'ın e, uzun yıllardır genişlemeci para politikasını savunduğunu, bu nedenle Fed'in iki bin yirmi altı sonrası hızlı faiz indirime yönelmesinin güçlü bir ihtimal olduğunu ifade etti. Bu senaryonun Türkiye dahil gelişmekte olan piyasalarda risk iştahını arttıracağını belirten Bahçuvan, küresel likidite genişlemesinin Borsa İstanbul üzerinde ciddi bir pozitif etki yaratabileceğini söyledi aynı zamanda. Bahçuvan'ın açıklamaları şöyle devam etti. Likidite artışı ve düşen küresel faizler birleştiğinde BIST'te yirmi binli seviyeler teknik ve makro açıdan tamamen mümkündür. Şirket karlılıkları güçlü, değerlemeler hala düşük. Küresel fon akımı hızlanırsa Türkiye en fazla kazanan ülkeler arasında olur, dedi. Sektörel bazda en çok bankaların, enerji şirketlerinin, turizm grubunun, sanayi ve beyaz eşya sektörünün bu süreçten olumlu etkilenmesini beklediğini aktaran Ali Bahçuvan, faiz indiriminin bankaların karlılıklarını arttıracağını, tüketim talebinin ise dayanıklı mallarda canlanma yaratacağını belirtti. Yine detaylara bakacak olursak gayrimenkul piyasasına ilişkin de değerlendirmeleri vardı Ali Bahçuvan'ın. Faiz indirimi başladığında konut alımlarının artacağını, bunun da fiyatlarda makul bir yukarı yönlü hareket yaratacağını söyledi. Bu bir balon olmaz, daha çok talep toparlanmasına bağlı sağlıklı bir artış görürüz ifadelerini kullandı. Ve Türkiye'de enflasyonun yapısal davranışına da dikkat çekti Ali Bahçuvan. Son on yıldır Ocak ve Şubat ayının enflasyonun patlattığını vurguladı. Asgari ücret, kamu zamları ve özel sektörün zincirleme fiyat artışlarının bu dönemde yoğunlaştığını belirtti ekonomist Ali Bahçuvan ve hükümet sadece Ocak ve Şubat aylarında fiyatları dondurabilirse yıllık enflasyonun patlama noktası kontrol altına alınmış olur. Bu iki ay ayın baskılanmasına enflasyonla mücadelede en kritik adımdır ifadelerine yer verdi. Bahçuvan ayrıca F E D'deki başkan değişiminin Türkiye'nin enflasyon politikasını da etkileyeceğini, küresel finansman maliyetlerinin düştüğünde kur baskısının azalacağını ve Türkiye'de dezenflasyon sürecinin hızlanacağını ifade etti. iki bin yirmi altı küresel ve yerel piyasalarda dönüm yılı olabilir diyerek değerlendirilmesini tamamladı. Ekonomist Ali Bahçuvan'ın kaleminden derlediğimiz haberi para ajansı nokta com nokta t r'den sizlerle buluşturmuş olduk. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.